Hoş geldiniz. Bu videoda yeni koleksiyonlara yelkenler açıyoruz. Şöyle ki bu videoda şöyle çok güzel Pokemon kartları inceleyeceğiz. Bunların hepsi orijinal.
Lan orijinal orijinal.
Zakzuk Toys'un sahibi Mesut abi sağ olsun bana bunları hediye etti. Siz de satın almak isterseniz Zakzuk Toys'tan alabilirsiniz. Burada çeşit çeşit serilerde Pokemon kartlarımız var. Açıkçası benim çok fazla Pokemon kartına dair bir bilgim yok. Ama hepsinin farklı dillerde olduğunu biliyorum. İşte ülkelere özel özel üretildiklerini biliyorum ve bazılarının gerçekten çok değerli olduğunu biliyorum. Telefonuma şu uygulamayı indirdim. Bu uygulamadan çıkan kartları taratarak değerini görebiliyorsunuz. Daha hiç yapmadım ama olsun. Şimdi sırasıyla bu güzel kartları açacağız ve bakalım içinden neler çıkıyormuş. Arkadaşlar benim Pokemon bilgim şuradaki Pikachu.
Anlıyorum.
Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Pokemon kartları topluyorsanız mutlaka yorumlara yazın ki bakalım kimler Pokemon seviyormuş ve kimler topluyormuş. O zaman açmaya başlayalım. Evet, şimdi öncelikle şu kartları bir tanıyalım. Burada Tahsin abi sağ olsun mükemmel yazısıyla şöyle yazdı buraya. Bu İngilizceymiş. Burada Portekizce var. Burada bir tane daha Portekizce ama farklı seriden. Bir İngilizce daha vardı <laughs> ama artık yok. Bir İngilizce daha var. Endonezya var. Endonezyaca. Artık hangi dili kullanırlar bilmiyorum. Ve son olarak bir Endonezya daha varmış. Bu da böyle. Aa, bu ne güzelmiş ya bunun kutusu. Evet, bunların serilerini çok bilmiyorum. Kısaca anlatmak isteyenler yorumlarda anlatabilir. Şimdi içinden neler çıktığına bakacağız. Arkadaşlar ben böyle yeni bir hobiye girdiğim zaman genellikle ne varsa alıyorum ve deneyerek görüyorum. Yani deneyerek anlıyorum. Şuradan 3-4 sene önce Hot Wheels Premium diye bir şey bilmezdik. Ama ala ala öğrenmiş olduk. Öyle düşünün. O zaman ilk neyden başlayalım? Abi en ucuzlardan başlayalım mı? En pahalıları sona bırakacağım. Belki güzel bir şeyler çıkabilir. Şu saati sessiz alayım.
Yani.
Evet, ilk olarak Endonezya var. İçinden 5 tane çıkıyormuş sanırım. Berisi 5 kartu sekar atak.
Ne diyor bu?
Evet, şöyle açıyoruz. Bunlar tamamen orijinal arkadaşlar. Orijinal olduğunu nasıl anlıyoruz? En iyi öğrenme şekli kartı yırtmak aslında. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağız ama yırttığınız zaman zaten bir videoda göstermiştim ben onu, sağ üstten izleyebilirsiniz. İçinde böyle bir siyahlık oluyor. O siyahlık olduğu zaman orijinal olduğu anlamına geliyor. Ve bazı zincir oyuncakçılar da, şimdi maalesef ki isim veremiyorum, keşke verebilsem.
Altı marketli bir harfe girdik.
Bazı oyuncakçılarda bu AVM'lerde falan bulunan bunların çakmaları satılıyor abi. Onlardan almayın. Yani gerek yok, bir anlamı da yok zaten. Gidip çakma Hot Wheels alıyormuş gibi düşünün. Orijinal gibi duruyor ama kesinlikle onlar çakma. Yani onlardan almayın. Zincir bir oyuncak mağazası artık biliyorsunuzdur yani kaç tane satıyor zaten. Şimdi arkaları dönük şekilde şöyle sırasıyla bakıyoruz. Şimdi burada neye bakmam gerekiyor bilmiyorum. Bir de Daya Tarik Lycia diyor. Supporter'mış bu. Şurada H yazıyor. Bunlar da ne yazması gerekiyordu ya? Yıldız olduğu zaman galiba güzel bir şey olduğu anlamına geliyordu. Bir tane daha çevirdik. Burada Ho Oh var. <laughs> Ha, bunlar acaba bu dile çevrildiği için mi böyle değişik? Bir adet F-Bas var. Mesela şunda C yazıyor burasında. Galiba C yazanlar mıydı? C değil de HC mi? Neyse. Devam edelim. Bir tane daha C var. Capsakit diye. Ve bir adet daha C var. Bu da Pansear'mış. Bundan bir şey çıkmadı. Şöyle hatta bir uygulamadan deneyelim. Mesela şu C yazana bakalım. Evet, şu uygulamayı direkt açtım, kaydoldum. Mailim falan yazdım. Barkodları okut diyor. Pokemon aynen öyle. Şöyle okutalım. Gördü.
Bu ne? Heh. Niye? Something went wrong. Ne yanlış abi? Şey mi olması lazım? Elimin olmaması mı lazım?
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne
Evet, Endonezya'yı geride bıraktık. Şimdi bir Endonezya daha var. Bu da farklı bir seri. Bu 400 liralıkmış. Hemen şöyle açalım. Bu da güzel bir merak aslında. Ben de yeni şeyleri açayımdır. İnşallah bu da güzel olursa toplamaya başlarız. Siz de severseniz. R diyor. Puiroar diye bir şey. Abi okumama inşallah linç etmezsiniz ya. Burada Skarmory var. Bunların parlaması lazım abi. Bunlar olmaz. Bunlar, ben böyle bir şey istemiyorum.
Değil. Ben farklı bir şey istiyorum.
Basic diyor. Bak, basic yazmaması lazım bence. Bununla geçtik. Aa, bu ne tatlı bir şeymiş la. Piplup. Bir tane daha geçtik. Onix var. Ve son... Aa, bu ne? Enerji kartı. Evet, Endonezyaların ikisini de geride bıraktık ve şimdi sırada iki tane Portekizcemiz var. Sonra üç tane İngilizce var. İngilizceyi az çok anlarız diye düşünüyorum. O yüzden onları sona bıraktım. İkisi de 350 lira. Bunun rengi daha güzel. Bundan başlayalım. Bakalım Portekiz'den bize faydalı bir şeyler çıkacak mı? Portekiz açılmıyor abi. Bunun bantını sağlam yapmışlar. Evet, şimdi bu ne? Bu herhalde uygulamasını gösteriyor. At bunu. Şöyle bir şey yapıyorlardı. Buradan iki tane ben geriye koyayım. Galiba bu en baştakiler aslında en değerli. Yani değerliyse değerli olanlar. Şöyle başlayalım. Floatzel diyor. Aa, bu da değişik bir şeymiş ha. Bir an, yani bu ne olduğunu bilmiyorum ama. Burada bir adet. Aa, bu da tatlıymış. Şöyle Pikachu falan gelse ya. Gelmiyor mu acaba? Bunda gelme ihtimali yok mu acaba? Vardır ya, niye gelmesin? Ve son iki tanesi şöyle değişik. Aa, bu parlıyor ha. Bak, fark ettiniz mi? Bunda bir şey var. Öbürüne bakalım. Bu da böyle bir şey. Bu basic diyor ama basic o. O ne lan? Bu mu düştü? Abi çok korktum ya. Arkadaşlar şurada bir tane paket var. Paket düşmüş. Çok korktum. O zaman sıradaki Portekiz'den devam edelim. Hemen şöyle bunu açıyoruz. Bakalım bu da sağlam mı öyle bantı? Vallahi sağlam yapmış adamlar. Şuradan açtık. Buradan şöyle bir çekelim. Yine burada bir uygulama şeyi attık. 1, 2 geri aldım. Haydi bakalım. Togedemaru. Değişik bir şey. Aa, bu şey ya. Coin Shaun değil mi? İki tane yıldız var. Değişik duruyor. Şöyle bir Froakie diye bir şey var. Şöyle Meltan. Bu somun neyse. Ve son iki taneye geldi. Aha. Bu güzel bir şeye benziyor ama Basico yazıyor şurada. Basico ise büyük ihtimalle çok da şey değildir. Ama çok güzel duruyor. Evet, Portekizleri de bitirdik. Şimdi sırada İngilizce var. Böyle wow dedirtecek bir şey çıkmadı şu ana kadar. Zaten çok fazla anlamasak bile herhalde güzel bir şey çıktığı zaman anlarız yani. Şimdi geldik İngilizcelere. Bunları anlarız diye düşünüyorum. Bunu at. Şundan da iki tane geriye atalım. Ve açtık. Juice çıktı. Hakem.
Rattata var. Burada bir Mankey var. Burada Rellor var. Ve son iki tane açtık. Skarmory diyor. İlginç ve böyle bir şey var. Forretress. Abi bildiğim hiçbir şey çıkmadı. Böyle şöyle Bulbasaur falan çıksa en azından ya. Sırada iki tane kaldı. Bunlar en pahalıları. Şunu sona bırakacağım. Çünkü bununla yani bu öbürlerine göre birazcık daha ağırmış. Tahsin abi öyle söyledi. Bırakalım. Şu öbürünü açalım. Ve bunlar 750'şer lira bu arada. Yani koleksiyonuna girmeden önce iyi düşünmeniz gereken şeyler. Haydi bakalım. Şunu attık. İki taneyi arkaya attım. Açıyoruz. Aa, gerçi bundan 10 tane var ya. 10 tane olduğu için şey yapmamız gerekiyordu. 3 tane atmamız lazım ama olsun. Şöyle basic bir şey çıktı. Bu ne? Bu çok güzel duruyor ha. Vallahi bu çok güzel duruyor. Buna bakarız. 3 yıldızı var. Pokegear diye bir şey çıktı. Cryogonal. Aa, bu morlu olan çok güzeldi bu arada. Şöyle bir şey var. Professor Research. Çupşko var. <laughs> Değişik. Avev. Servine diye bir şey çıktı ve son 3 tane, 2 tane tamam. Gurdurr var. Ve son 2 tane. Ya bu tamam, bunu yanlış yaptık. Ve aha, bu ne? Bu da çok güzel duruyor abi. Bunun da 3 yıldızı var. Tamam, bunları Stage 2 diyor bu arada. Öbürleri 1'di. Bakacağız buna. Ve geldik sonuncusuna. Bu da İngilizce ve öbürlerine göre birazcık daha ağır dediler. O yüzden belki bunda bir şeyler çıkabilir. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bıraktık. 1, 2, 3. Bu 3 tane arkaya attığınız zaman aslında en değerliler en arkaya geçmiş oluyor. Ve böylece birazcık daha heyecanlı yapmış oluyoruz. Şöyle bakalım. Shuppet var. Bak bu da böyle alengirli birazcık. Bu Excalibur diye bir şey. Bunlarla bu arada oyun da oynanıyor. Yani futbolcu kartları gibi düşünebilirsiniz. Bunun işte saldırı puanları vesaire var. Mesela 180 canı varmış bunun gibi. Combusken <laughs> ismi değişikmiş. Remoraid. Abi son iki tanesi için gerçekten çok heyecanlıyım. Larvitar diye bir şey çıktı. Nimble. Lotad. Water Gun diyor. Su silahı diyor. Yine enerji kartı çıktı ve hazır mısınız? Basic yazıyor ama 4 yıldız diyor. Ama şu yıldıza mı bakıyorduk acaba? <laughs> Bilmiyorum. Şunu bakacağız ne olduğuna. Ve sonuncusu.
Dayı bu ne?
Bu da değişik. Wow dedirtmedi. Evet, kartlarımız böyleydi. Ben bunları bir dizeyim ve bakalım. Evet arkadaşlar, bütün Pokemon kartlarımı şöyle yere dizdim gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bir göstereyim size. Bu şekilde gözüküyorlar. Şu parlayanları hatta buraya ayırdım. Uygulamayı denedim tekrardan ama maalesef sanırsam yeni kartları uygulamaya henüz eklememişler. O yüzden göremiyoruz ne olduğunu. Ama Pokemon kartlarımız bu şekildeydi. Pokemon kartı topluyorsan yorumlara yazmayı unutma ve bu tarz videolar için mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutma lütfen. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.